Takma.
İyi bir takarım amına koyayım ben de şimdi. Tam da takıyordun yani sen de yemesen. Hiko Baba Adana 01 bu ne? Gene Hiko Baba geldi amına.
Lan bir de yayını kapayaydık.
Onların sikeyim çeteye bak. İllegal yaşam.
Senin yürüyüşüne benziyor.
Ne?
Senin yürüyüşüne benziyor.
E ben böyle mi yürüyorum?
Evet.
Oğlum bu adam başka yürüyor. Ben böyle bu kadar kollarımı açmıyorum.
Sen de böyle yürüyorsun.
Yemin et.
Evet.
Gerçekten böyle mi yürüyorum lan?
Yolda markete giderken bile böyle yürüyor.
Şaka yapıyor. Millet ben de diyorum niye tip tip bakıyor amına herkes.
Yani bakarlar tabii.
Hayırdır kime bakıyor amına, ne diyorsun amına koyayım?
Ben böyle yürüyorum. Bana mı dedin?
Sana demedim canım, niye sana diyeyim? Yani kim bana bakıyor? Hayırdır ne diyor amına koyayım? Kim onlar amına koyayım?
Ama burası neresi?
Ne?
Burası neresi?
Burası Adana 01. Çatışma sahnesi bak. Sigaram nerede benim? Bir saattir sigara arıyorum, etrafa bakıyorum. Sen görmüyor musun? Niye benimle ilgilenmiyorsun, gözlerimi takip etmiyorsun? Sigaram bitmiş. <laughs>
Poşetin içinde.
Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Tamam devam. Yeah. Reisi görüyor musun amına koyayım? Hiko Baba'ya yapmadığınız montaj kalmadı yemin ederim. Adam bile bu işlerin çığırından çıktığını farkında.
Evet.
Adam kendisi diyor abi diyor artık diyor bu işler çığırından çıktı diyor, bir röportajı var bilmiyor musun?
<laughs> Gerçekten.
Vallahi diyorum. Taksim Delisi Cenk'i biliyor musun?
Yok.
İzle, manyak bir adam.